Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yanlış şeyi istemek. Anlayacağınız üzere yanlış olduğunu bildiğiniz halde istemeniz. Ne istediğinizi bilmemek değil. Buna rağmen, daha doğrusu her şeyi bilmenize rağmen yine de istemek. Her şeyi göz önünde bulunduruyorsunuz. Diyorsunuz ki bu benim için iyi değil. Hatta bu benim için kötü. Ama buna rağmen istiyorsunuz. Sizi isteten bir şey var ortada. Mesela Doritos Taco, yeşil Doritos. Benim için sağlıklı değil, iyi değil, güzel değil ama yine de istiyorum. Diyorum ki ya Doritos Taco yemeliyim. Canım Doritos Taco istiyor. İşte peki buradan nereye varmak istiyorum? Bazen olur böyle. Yani bazen hayatınızda bir şeyleri istersiniz. Kötü olduğunu bildiğiniz halde, sizin için olmadığını bildiğiniz halde, size uygun olmadığını bildiğiniz halde. Ve bu noktada suçluluk duyarsınız. Dersiniz ki ya ben bunu istememeliyim ya. Yani bu doğru değil. Bunu dersiniz kendi içinizde ama sonrasında şey de dersiniz. Ama istiyorum. Yani Doritos Taco istiyorum. Çünkü Doritos Taco istetiyor kendini bir şekilde. Ya da ketçap Ruffles'lı. Ya da Ruffles'lı ketçap. Ketçaplı Ruffles, ketçaplı Ruffles. İstiyorsunuz çünkü. Yani düşünüyorum, diğer şeyleri de yiyorum ama yani bu ikisini istediğim gibi istemiyorum onları. Demek ki bu ikisinin içinde beni isteten bir şeyler var. Bu noktada birazcık da ketçaplı Ruffles'la Doritos Taco'yu suçlu tutmakta bir sorun yok bence. Yani biraz da onları suçlu tutabilirim gibime geliyor. <clears throat> Peki bu noktada ne yapacağız? Yani okey, biliyorsun ki bu ikisi iyi değil. Ve hani uzak duruyorsun ama zihninin bir köşesinde yaşıyor en nihayetinde Doritos Taco. Şey diyorsun ya, Doritos Taco istiyor. Canım ketçaplı Ruffles istiyor. Ama işte iyi olmadığını da biliyorsun. Ve kendince küçük bir böyle şeyin içerisine giriyorsun. Yemeli miyim, yememeli miyim, almalı mıyım, almamalı mıyım? En nihayetinde alıyorsun. Ve sonra diyorsun ki hayır ya kan şekerim yükseldi çok fazla ya sağlıklı değil. Ve sonra bir küçük bir pişmanlık ve sonra tekrar istiyorsun. Küçük bir bağımlılık döngüsü. Diğer bütün bağımlılıklarda olduğu gibi bundan da kurtulmanın yolu Bilemiyorum açıkçası diğer bağımlılıklardan nasıl kurtulunuyor. Met'ten kurtuluyor mu mesela insanlar? Kurtulabiliyor mu? Bilmiyorum. Uzak durmak kesin bir çözüm. Onun yerine sağlıklı alternatiflere yönelmek de kesin bir çözüm olabilir. Yürüyüş, daha önceki yürüyüş videomuzda bahsettiğimiz gibi yürüyüş de güzel olabilir. Belki de zihnimizin içerisinde küçük bir yolculuk yapıp ben neden Doritos Taco'yu ve ketçaplı Ruffles'ı seviyorum diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Evet, yine hiçbir şeyi çözmedik. Ama üzerine düşününce belki çözmenize yardımcı olacak bir şey. Bir şeyi istiyorsanız sizin için yanlış olduğunu bildiğiniz halde yani üzülün ama çok da üzülmeyin. Yani en nihayetinde vazgeçeceksinizdir. Yani uzun zamandır mesela ben Doritos Taco yemiyorum. Bıraktım. Dedim ki Fatih bunun yerine git ketçaplı Ruffles ye. Ketçaplı Ruffles yiyorum ama onu da azaltmaya çalışıyorum. Kademe kademe. Siz de bu şekilde yaparak, uzaklaşarak, kendinizi uzak tutarak kurtulabilirsiniz. Umut ediyorum. Umarım sonrasında tekrar dönüp şey diyebilirim. İleri, ileriden bu tarafa bakıp evet ya sonunda ketçaplı Ruffles'tan kurtuldum. Uzun zamandır yemiyorum ve bundan herhangi bir suçluluk duymuyorum ya da bunu ölümüne istemiyorum şeklinde bir düşünceye sahip olabilirim. Buradan mesajım tüm ketçaplı Ruffles severlere, arkadaşlar yemeyin, sağlıksız. Görüşürüz.